Geliyor ne hikmetse bizi İnşaat Mühendisleri Odası'nın yıkımına karar verdiği meclisin yeni yapılan o ucube binasını bombalıyor.
Hı hı.
Sarayda, koca sarayda gidiyor, otoparktaki bir Renault'u bombalıyor.
Hı hı.
Gölbaşı'ndaki polis merke- eğitim merkezini bombalıyor. Peki saray niye bombalanmıyor? Çünkü denk getiremiyor. Bu, bu eğitimi almış bu şey ve e, Kılıçdaroğlu'nun o, bu e, bir, bir tiyatrodur.
Hı hı.
İnsan düşündüğü zaman oraya doğru gidiyor biraz Barış Bey. Siz olayların daha çok içindesiniz.
Hı hı.
Mümkünse
Bunu yorumlamamı istiyorsunuz. Başka nedir acaba? Evet. Hanımefendi arkadan e, lütfen.
E, merhabalar. E, ben açıkçası size bir özel bir soru sormak istiyorum.
Lütfen.
E, ben şu anda Marmaris'te yaşamıyorum. Tesadüfi bir e, sebeple buradayım. Ve e, Artvin Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği de şube başkanıyım ve bu e, <laughs> merhabalar. E, bu etkinliği de e, duyduğum andan itibaren zaten dedim ki buraya gitmek zorundayım, buraya gelmeden gitmeyeceğim diye. E, Artvin'deki dostların az önce paylaştım, sizlere de selam var bu arada. E, sorum şu, Artvin'e de gelir misiniz? <laughs>
Hiç direkt gelirim, hiç sorun yok. Gelirim, gelirim.
Evet, neden? Çünkü gerçekten e, şunu söylemek istiyorum.
Gelirim, gelirim.
Söyle, söylediklerinizin içinde o kadar umutsuz şeyler vardı ki gerçekten. Çünkü Türkiye'nin gerçeği bu ama e, bu salonu dolduran insanları görmek zaten bir umut.
Evet.
O yüzden bu salonlarda bir araya gelip de birbirimize bu desteği vermek zorundayız. Çünkü dışarısı cidden çok umutsuz.
Ama biraz gençleşmemiz lazım.
Evet, biraz da geç. <laughs> Kesinlikle. Ee,
Geleceğim söz. Yeter ki zamanı ayarlayalım, geleceğim söz.
tamam.
Çok teşekkür ederim.
Tamam, çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Çok sağ olun.
Başka var mı efendim? Buyurun efendim.
İlköğretim Kanunu'nda yedi on dört yaş grubu çocukların eğitimi devlete aittir.
Evet efendim. Evet.
Böyleyken bu tarikat okulları nasıl da oluyor böyle?
Hı hı. Doğru.
İstediğimiz gibi bu hale geldi.
Tamam.
Neden geldi?
Tamam. Evet efendim.
Hoş geldiniz. Ben Şükriye.
Hoş.
Size üç adet soru soracağım. Türkiye'nin gri listeden çıkma olasılığına nasıl bakıyorsunuz?
Hı hı.
Türkiye'de kalıcı göç politikalarına çözüm konusunda ne düşünüyorsunuz? Özgür Özel'in seçim zamanında yapılması düşünce hakkında ne düşünüyorsunuz? Teşekkür ediyorum.
Tamam efendim. Evet. Buyurun efendim. Son iki soru olsun.
Şimdi artık demin anlattınız, işte polisten anlattınız, içe girdiğini anlattınız. Artık ben yakında eşimde de huylanmaya başladım. Ya güveneyim mi güvenmeyeyim mi? O duruma geldik var ya, hepimiz o, o vaziyetteyiz. Yukarıdaki vatandaşın zihniyetini, fikrini çok iyi biliyoruz, çok iyi tanıyoruz. Son çare, tabii son sosyal partilere saygımız sonsuz. Son e, Özgür Özel'le yukarıdaki vatandaşın buluşmaları, şey yumuşamaları, demin dedim ya eşinden huylanmaya başladım. Ya acaba diyorum bu Özgür'de mi kullanacak, bu memleket daha mı kötüye gidecek? Özgür orada direkt adam gibi durabilir mi? Daha biraz daha net konuşayım. Dürüst, evet, evet çok önemli. Biraz da dürüst olabilir mi, bizi satabilir mi? İnan saygılarımı çok buna cevap verirsen sevinirim.
Tamam. Son bir soru alalım mı? Buyurun efendim.
Siz bütün bunları sayarken, yani doksan sekizden bu yana konuşurken, Türkiye'deki muhalefetin bu anlamda yeri neredeydi?
Evet.
Bir cümleyle ondan da bahseder misiniz lütfen?
Güzel bir soru. Tamam. Tamam.
Teşekkür ederim.
Şimdi izin verirseniz çünkü çok e, şey geniş sorular var. Bazılarını özetlemek zorundayım. Şimdi on beş Temmuz'la ilgili iki soru geldi. Hani kitabın ortasından direkt konuşayım. on beş Temmuz Fethullahçı bir darbe girişimidir. Bundan hiç şüpheniz olmasın. Bilgi olarak söylüyorum size. Bu darbe girişiminin e, içine Atatürkçüler de girmiş midir? Girmiş olabilir. Farklı e, kliklerle girmiş olabilir mi? Girmiş olabilir. Ama planlaması, kafası, organizasyonu, çalışması tamamen Fethullahçılar tarafından yapılan bir darbe girişimidir. Bunu bilgiyle söylüyorum size. Yani size onlarca Adil Öksüz'ün e, Pensilvanya'ya gidiş gelişlerini söyleyebilirim, imamların yaptığı toplantıları söyleyebilirim, MİT'in birçok raporunu söyleyebilirim vesaire. Ama Fethullahçılar e, şunun üzerine çok iyi oynuyor. Bunu da özellikle yapıyorlar. Bizle alakası yok ki efendim filan diye. Daha geçen gün, yani üç dört gün önce çok yakından iki kişi itirafçı oldu. on beş Temmuz'un perde arkasına dair. Ben tiyatrodur kavramını doğru bulmuyorum. Ancak şunu doğru bulabilirim. Bence Kemal Bey orada yanlış bir terim kullandı ama Kemal Bey'in ne demek istediğini anlayabiliyorum. Recep Tayyip Erdoğan bu darbe girişimini kendi siyasi bekası için kullandı, kullanıyor. Zaten hayırlı olsun filan gibi cümleler e, demişti ya. Bu Fethullahçıların böyle bir darbe girişiminde bulunacağından da haberi vardı. Önlemedi. Faş olsunlar istedi. Anlatabiliyor muyum? Ama bundan şüphe, şundan şüpheniz olmasın. Şu an hatta ben size daha ileri bir şey söyleyeyim. Acaba Hulusi Akar da haberdar mıydı?
Gibi. Ama yani bakın şu çok önemli bir şey. Ee, ya siyah ya beyaz değil. Farklı renkler de var. Yani şunu demek istiyorum. Bir şey ya vardır ya yokturdan ziyade bazı ince nüanslar var. Bu Fethullahçıların planladığı, organize ettiği, hayal ettiği bir darbe girişimi ama işin içine başka kuvvetler de girmiş olabilir. İşte A K P bunu kötüye mi kullandı? A K P bunu kendi bekası mı? Evet, bunlara sonuna kadar katılırım. Hatta bu darbe girişiminden sonra yapılan yargılamaların, yapılan yeni kanunların özellikle muhaliflere ve solculara ve sosyal demokratlara karşı bir sopa görevi gösterdiğini de söyleyebilirim. Alakası yokken. En FETÖ'cüler FETÖ karşıtı oldu. Yıllarca FETÖ'ye karşı mücadele eden insanları FETÖ'cü diye içeri attılar bu insanlar. Ahmet Şık'la dahil yakın dostum. Yani gibi gibi gibi. Cumhuriyet Gazetesi'nin FETÖ operasyonu yaptılar ya. Sözce FETÖ operasyonu yaptılar. Cumhuriyet'te FETÖ operasyonu yapan savcı halihazırda FETÖ üyeliğinden sorgulanıyordu. Ya böyle reziller anladın. E bu kadar reziller.
Ama pardon, pardon, bunları besleyen Amerika.
on beş Temmuz darbe girişimi yani
Yani esas bütün düzen Amerika'dan başlıyor.
evet.
Çünkü benim bayağı bir yaşım var. Ee, Tayyip ilk hapse girdiği zaman şiirde belediye da, yani başbakan bile değilken ben bir moda tasarımcısıydım İstanbul'da.
Evet. Evet.
Yanımda Barbaros Şansal çalışıyordu.
Hı hı.
Barbaros'un Amerika'dan bir arkadaşı geldi. E, çocuk e, gittikten sonra e, çocuk işte Tayyip'ten falan bahsetti. Ben de o zamanlar tabii yirmi beş yirmi altı yaşındayım. Tayyip ismini ilk defa duyduğum için Tayyip kahkahalarla gülmeye başladım. Hani teyyare falan böyle acayip isimler aklıma gelmeye başladı.
Hı hı.
Sonra çocuk dedi ki niye gülüyorsun ki dedi. Ben dedi görevli geldim dedi. Amerika'da M I T'teymiş. Tayyip'i çıkartacağım, başınıza başbakan yapacağız dedi. Yani ta o zamandan bu düzen, ama bunu Uğur Mumcu da yazdı biliyorsunuz kitaplarda.
Evet.
Yani esasında bütün bu düzen o dönemlerden geliyordu. Ama şimdi bunun çıkışını nasıl yapılacak? Yani bu Afganları, Suriyelileri buraya boşuna doldurmuyorlar.
Evet. Şimdi sorular üzerinden anladım.
Yani hep o konuşma, yani sonuçlar aynı.
Evet. Ee, şimdi takdir edersiniz yani birçok konu var söylenecek ama hani saatlerce yanıtlayabilirim. Hemfikirim dediğiniz birçok şeyde. on beş Temmuz eğer e, başarılı olsaydı bundan daha mı kötü olurdu? Net olarak daha kötü olurdu. Hiçbir darbe hani e, daha iyi olurdu diye çözüm yapmayan. Örnek veriyorum. Benim bireysel hikayemde ben büyük ihtimalle hayatta olmazdım, öldürülürdüm. O ayrı bir mesele. Hiç önemi yok benim öldürülmemin ama gerçekten Türk e, yok hayır pardon.
Ya hayır, farklı bir şey öldürülmeli tabii ki ama yaşamayı savunmak lazım. Ölümün de güzelleştirilmesini yapılmasını doğru bulmayan bir insanım ama e, on beş Temmuz darbe girişimi olsaydı emin olun çok daha kötü şeyler olurdu. Şu anki durumumuz iyi olduğu anlamına gelmiyor bu. Yani kötülerden kötü beğenmek zorunda kalmayalım tabii ki. Onun dışında e, bir saniye ben sorulara hızlıca bakayım. Hı. Artvin'e sözü verdim. E, şey dedi. E, ya yedi ile on dört yaşındaki çocukların okumaları için aslında devletin eğitim şeyi vermesi gerekiyor. Bu niye tarikatlar nasıl olabiliyor? Sizin dediğinizi şöyle belki formülleştirebilirim. E, tevhid tedrisata aykırı bu. Yani eğitimin birleştirilmesi bin dokuz yüz yirmi dörttür galiba değil mi efendim? Öğretmenler var aramızda. Eğitimin birleştirilmesi kanunu, tevhid tedrisat, yani devrim kanunlarına aykırı bir şey yapılıyor aslında özünde. Niye yapılıyor? İşte bir anlamda e, sorgulamayan, e, fazla düşünmeyen, sadece televizyonda gösterilene, o mikrofonda söylenene inanan gençler ve nesil yetiştirmek için bu yapılıyor. Anlatabiliyor muyum? Yani bu, bu bir yeni bir nesil projesi bu aslında. Onun için tarikatlarda bir oy deposu olarak görülüyor vesaire. Türkiye'nin gri listesinden çıkma olasılığı gri listeden çıktı aslında. Çıktı ama şöyle bir şey var. Mesele şu, yani çıkmasından ziyade değil, kim koydu? Bunun daha çok tartışılması gerekiyor. Bir de galiba utanmadan Süleyman Soylu da tebrik etmiş. Yani kendisi, yani ne diyeyim ki? Ee, şey notu almışım. Özgür Özel'in yumuşama politikası üzerine bir şey sormuşsunuz. Ona dair şunu söyleyeyim. Şimdi bakın ben yalan söyleyecek değilim. Yani o demin anlattığınız işte e, Ergenekon kumpası sırasında ben daha yirmi altı yirmi yedi yaşındayken cezaevindeyken otuz yedi buçuk yılda yargılanıyorum o sırada. Ben daha bir milletvekili olarak e, Özgür Özel'i tanıdım. Ve herhalde beş altı kez geldi, e, desteğe geldi. Veli Ağbaba o bir cezaevi koordinasyon kurulu falan kurmuşlardı. Ben o zamandan beri tanırım Özgür Bey'i. Ben e, A K P'li olacağına, A K P'nin e, bir şekilde destekçisi olacağına, onlara yol açacağına falan falan inanmıyorum. Bu bir strateji. Ha bu strateji doğru mu yapıyor? Burası tartışılabilir. Benim yanlış bulduğum noktalar var. Bana kalırsa daha fazla mücadele etmesi gerekiyor. Çünkü e, şu an A K P ve M H P arasında bir <coughs> çatlama var ve o çatlamayı derinleştirmesi gerekiyor. Ama <coughs> bu yumuşama ya da normalleşme meselesi birazcık da olsa cezaevindeki insanların özgürlüğüne yol açacaksa ne güzel bir şey olur.
Mesela yirmi sekiz Şubat davasındaki generallerimizin, paşalarımızın tahliyesi, Recep Tayyip Erdoğan e, Özgür Özel'e güzellik yapıp Ekrem İmamoğlu'nu biraz e, böyle hani oyun dışı bırakmak için böyle hamleler yapıyor ama sonuçta o görüşmenin meyvesidir. O insanlar cezaevinde ölecekti maalesef. E, yani şunu, bunu şunun için söylüyorum. Sonuçta bizim bu bahsettiğimiz hukuksuzluklar hep siyasi nedenlerle gerçekleşen hukuksuzluklar. Ve siyasi nedenlerle gerçekleşen hukuksuzluklar ancak siyasi çözümlerle e, şey oluyor. Yani zaten onların içeride olması ya da bu hukuksuzlukların zaten adaletle, kanun kitaplarıyla alakası yok ki. O adamın iki ağzının dudağından içeri giriyorlar ve o adamın iki ağzının dudağından çıkmaları gerekiyor. Yani bunu da yadsıyamıyoruz, maalesef yadsıyamıyoruz. Çok önemli bir şey sordunuz. Dediniz ki, ya Barış iyi, hoş, güzel anlatıyorsun, ağzına laf yapıyor doksan sekizden bugüne kadar. Bunlar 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 oluyor da muhalefet nerede? O kadar önemli bir soru ki. Ne kadar zavallıyız ya, ne kadar zavallıyız ki biz şuna seviniyoruz ya. Ya Özgür Özel işte Erdoğan'la görüştü, bak işte paşalar tahliye oldu. Ne kadar zavallıyız ya. Ya Jack, ya anlıyorum ne demek istedi ama ben daha farklı bir şey söylüyorum. Bakın şuna, şuna şey yapıyoruz ya. Allah aşkına çevrenizde belki sizler de yaptınız. Şu dedikoduyu, şu söylentiyi hiç e, duymadınız mı? Erdoğan hastaymış. Hastaymış. Çok ağır hastaymış. Bilmem kaç yıl ömrü varmış. Bu bizim zavallılığımızdır biliyor musunuz? Evet, çok acı bir şeydir bu. Ve bakın, ve maalesef ama maalesef yirmi iki yıllık A K P iktidarını toplamını da alın. Geçen yıl ki seçimi de alın. Geçen yıl örneğini vereyim mesela. Geçen yılki seçimi Recep Tayyip Erdoğan kazanmadı, muhalefet kaybetti. Anlatabiliyor muyum? Arada fark var. Ve bu süreçte ve bu süreçte maalesef görevini yapamayan, yeterince yapamayan muhalefet bu memleketin tüm sorunlarını on gazetecinin sırtına yüklemiş durumda. Ya bakın, ben bir milletvekilinden, görevde olan bir milletvekilinden şu cümleyi duydum. Ya Barış'cığım çok güzel konuşuyorsun. Vallahi biz korkuyoruz, bize fezleke geliyor sürekli filan diyor. Ya dokunulmazlığın var senin ya. Dokunulmazlığın var. Benim neyim var arkamda? Ben hapse gireyim sorun değil. Yani Kürt Mehmet nöbete gibi. Düzenli olarak ben hapse gireyim vesaire ama sen fezleke gelmesinden korkuyorsun. Eskiden gazeteciler milletvekillerinden haber alırdı, kamuoyuyla paylaşırdı. Şimdi milletvekilleri haberciler arıyor. Var mı bir şeyler diye. Ya bu, bu çok acı bir durum.
Yani onun için sokağı önemsemeyen, insanları uyandırmayı önemsemeyen, insanlara öncülük yapmayan, cesaret göstermeyen, önde yürümeyen muhalefeti de dürtmek biraz da sizin aslında sayenizde olacak. Yani onlar da buradan geliyorlar ve hani Nazım'ın şiirindeki gibi e, kabahatin çoğu da biraz da sizde ve bizde arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Yanıtlayamadığım sorular olabilir. E, zaman sorunumuz var. Çok çok sağ olun. Beni buraya davet ettiğiniz için, dinlediğiniz için. Çok çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.